Merhaba arkadaşlar.
Hadi birlikte.
Birlikte şeyimizi Hüsamettin'i biraz
Ee, uyurken trolleyeceğiz.
sessiz olalım. Bu sesler Allah. Arkadaşlar Hüsamettin'e kaplumbağaya çevireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi görüyorsunuz. Çevirmeye başlıyoruz. Hüsamettin'in ayaklarına bakın.
çok güzel oldu.
Arkadaşlar.
Aynı şeye benziyor la bu.
Bu ne biliyor musunuz? Çok komik bir karakterdir.
Bu ne? Oh. Yani yani. Anam ne olmuş bana?
Hüsamettin!
Ne haber?
İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun Hüseyin Hüsamettin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hüsamettin.
Mutlu yıllar sana.
<laughs>
Polis kardeşim yüz elli beş arayın. Yani polis. Ambulans arayın oğlum.
Niye ambulans arıyoruz?
Ben fena oldum.
Yangın e, yangın sönder söndürücüyü arayalım. Nerede benim telefonum?
Allah
Alo. Yüz, yüzme. Neydi?
Onu satayım ne olur la? Oğlum örümcek adam gibi olmuşsun ha.
İtfaiye. Ee, evimizin adresini söyleyeyim.
Onun
dokuz yüz. Tamam. <sighs> Tamam tamam tamam.
Hüsamettin'i şuraya saklayalım Allah.
Tamam. İtfaiye.
Allah bu saklayın bana.
Ee, bir de bir şey söyleyeceğim. Gelmeyin ha.
Aman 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 aman.
Gelmeyin ha eve. Tamam. Heh. Ambulansa dedim ki gelmeyin eve.
Allahu Ekber. Ana bacağı çıktı lan.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Hüsamettin'in doğum gününü yapıyoruz.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Sana iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Sen.
Bunu da sarı aldık arkadaşlar. İyi ki doğdun Hüsamettin.
<laughs>
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
La pasta kendisi oldu.
İyi ki doğdun sana.
Uyudu arkadaşlar sanırım. Uyuduğunu bakalım uyanınca ne yapacak.
İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun sana.
Yani kameraman sus.
İyi
Şimdi bu Lan neredeyim?
Sessiz. Lan Allah aşkına ya. Tırnaklarımı yiyeceğim.
Oo.
Aslında ağzımdaki dilimi yiyeceğim.
Kardeş.
Allah aşkına.
O ne lan? Robot çıktı la bu. Robot çıktı ana kaçın.
Aa, kaç kaç. Kaçıyorum ben buradan.
Ana beni tuttu la. Tuttu la beni. Ana. Şimdi yandım Allah.
Burası neresi?
Ananı Anamız. La bırak beni. La bak Cennet kuş kuş kurtardım sana.
Olamaz.
Ay.
Olamaz. Abi. İyi misin? Aa, iyi misin? Abi. Abi iyi misin?
Oh.
İyi misin?
Arkadaşlar ölüyorum.